Herkese yeniden merhaba. Özünde Ne Var'ın ikinci bölümüne hoş geldin. Yine heyecan, yine heyecan. Galiba bu işin bir özelliği bu. Yani hiçbir zaman geçmeyecek, bitmek tükenmek bilmeyecek bir heyecan. Olsun, artık bana yakıt oluyor o heyecan. Kendimi ilk bölümden sonra özellikle çok daha iyi, çok daha rahat hissediyorum. Çünkü o bölüm benim için en önemlisiydi biliyorsun. Bayağı da konuşmuşum. Yani anlatmışım, anlatmışım. Ama olsun, ilkin günahı olmaz. O ilk bölümdü sonuç olarak. Ama bundan sonraki bölümlerde çok daha az ve öz konuşmak istiyorum. Daha kısa tutacağım. Bugünkü konuya girerken yine aynı köşedeyim. Ben bu köşeyi bayağı bir sevdim. Buradaki berjeri kaldırıp aynayı koydum. Böyle arada bir değişiklik yapmayı çok seviyorum. Ama burası benim için çok özel bir alan. Çünkü burası benim meditasyon köşem. Her sabah uyandığımda, sabah 6-7 arası buraya meditasyona oturuyorum. Karanlıkta gözlerimi kapatıyorum ve aydınlığa gözlerimi açıyorum. Burası benim en mahrem alanım diyebilirim aslında. Çünkü burada şarj oluyorum. Günümün geri kalanında enerjimi daha iyi kontrol edebiliyorum ve zihnimin o dalgalı sularını dinginleştiriyorum. Ve evet, bugün ikinci bölümde ne konuşacağız? Bugünün konusuna basit bir soruyla başlamak istiyorum. Özellikle son dönemde çok fazla aklıma gelen, çok fazla beni düşündüren bir soru. Neden bu kadar yorgunuz? Gerçekten etrafıma bakıyorum, gözlemliyorum, kendi ailemde, arkadaşlarımda, çevremde, danışanlarımla konuşuyorum. Herkesin tek bir ortak derdi var. Tükenmişlik. Peki ya neden? Sanki her birimiz bir yere yetişmeye çalışıyoruz. Sanki herkes bir şeylerden bıkmış, tükenmiş. Aslında her şeyi yapmak istiyor ama hiçbir şey yapmak istemiyor. Böyle bir ruh hali. Gün içinde bir sürü şeye deli gibi koşturuyoruz ama günün sonunda pilimiz bitmiş oluyor. Özellikle de tam kendimize vakit ayıracakken. Yani işte spora gidecekken, kitap okuyacakken, kendimizle ilgili herhangi bir şey yapacakken, o 2026'da hani koyduğumuz hedefler listesi var ya, onları yapacakken bir bakıyoruz ki pilimiz bitmiş. Peki ya neden? Ama şunu da gözlemliyoruz değil mi? Bizim pilimiz biterken yanımızdaki kişi gayet enerjik bir şekilde gününe başlayıp devam ediyor. Her şeye zaman ayırıyor, enerjisini çok verimli kullanıyor. Bunu yapan insanlar da var. Burada bizim acaba eksik yaptığımız ya da yapmadığımız şeyler ne? Ve o kişiyi gözlemlerken kendimize kızıyoruz. Ben neden böyle olamıyorum? Neden böyle değilim diye.
Acaba bende bir sorun mu var diye. Gerçekten acaba bizde bir sorun mu var? İşte bugünkü konumuz tam olarak bu. Bu soruların cevabını çokça düşünüyorum. Bence bizim tek bir sorunumuz var. Oynamamız gereken rolü oynamamamız. Yani ne demek istiyorum? Dünya bize diyor ki herkes aynı tempoda çalışmalı. Herkes sabah erkenden kalkıp dünyayı kurtarmalı. Herkes yapan ve olduran olmalı. Ama Human Design, yani insan tasarımı bize bunun koca bir yalan olduğunu söylüyor. İnsan tasarımı sistemine göre insanlar sadece cinsiyetine göre iki gruba kadın erkek diye ayrılmıyor. Enerji tiplerine göre 5 gruba ayrılıyor. Gelin bu karmaşık konuyu teknik terimlere boğmadan gözümüzde canlandıracağımız bir film seti metaforuyla ele alalım. Dünyayı dev bir film seti, bizi de bu setin çalışanları gibi düşünün. Herkesin bu sette bir görevi var. Sorun şu ki yönetmen ışık taşımaya, ışıkçı senaryo yazmaya kalkışırsa o set karışır. Kimse işini yapamaz. Herkes yorulur ve ortaya berbat bir film çıkar. Peki Human Design'a göre bu setteki 5 farklı rol ne? 1. Manifestörler. Yani gerçekleştiriciler. Bunlar setin yapımcıları gibidir. Kapıdan içeri girerler ve bağırırlar. Arkadaşlar, bu filmi çekiyoruz. Motor! Onların işi başlatmaktır. Yani kıvılcımı çakmaktır. Kimseye sormadan, izin almadan harekete geçerler. Ama iş başladıktan sonra geri çekilip başka bir projeye başlayabilirler. Eğer bir manifestörseniz ve 9-5 aynı işi yapmaya çalışıyorsanız ruhunuz daralır. Sizin özgür olmanız lazım. Ve sürekli bir şeyleri başlatmanız lazım. Burada dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. Bunu yaparken karşıdaki insanların ne hissettiğini göz önünde bulundurmanız lazım. Eğer bunu göz önünde bulundurmazsanız bu karşı tarafa huzursuzluk verici olur ve siz öfkelenirsiniz. Evet, sizin burada düşeceğiniz en büyük duygu öfke. Buna dikkat etmeniz lazım. Şunu bilmelisiniz ki en azınlık ve en özel gruptasınız. Çünkü insanlığın sadece %8'ini kapsıyorsunuz. 2. Setin kalbi, jeneratörler. Yani üreticiler. Nüfusun çoğunluğu bu grupta. Yani %50'den fazlası. Onlar setin oyuncuları ya da teknik ekibi. Yani işi asıl yapan ve muazzam yaşam enerjisiyle filme yaşam verenler. Ama burada kritik bir nokta var. Bir oyuncu sevmediği bir rolde oynarsa ne olur? Tükenir. Eğer bir jeneratörseniz yaptığınız işi sevmeniz lüks değil, bir zorunluluktur. Sevdiğiniz işi yaparken yorulmazsınız. Aksine şarj olursunuz. Ama sevmediğiniz işte dünyanın en tembel insanına dönüşürsünüz. Bir de bunların hızlı versiyonu var.
Yani 3. Manifesting jeneratörler. Onlar setin joker elemanları ya da dublörleri gibi. Aynı anda hem ışığı takip edip hem makyaj yapıp hem de sahneye çıkabilirler. Çok hızlıdırlar. Bir şeye başlayıp yarım bırakıp bir diğerine geçebilirler. Onlara bir tane iş seç derseniz kanatlarını kesmiş olursunuz. Onların kaostan beslenen bir düzenleri vardır. Çok yönlü oldukları için aynı anda birden fazla işi yapabilmek kapasiteleri var. Gelelim benim çok önemsediğim bir gruba. 4. Projektörler. Yani göstericiler. İşte burası çok karışıyor. Projektörler setin yönetmenidir. Yönetmen ne yapar? Işık taşımaz, kamera taşımaz. O sadece durur, izler ve der ki, ışık şuradan gelirse oyuncu daha iyi görünür. Sistemi görür, insanları yönetir. Ama toplum bize çalış, ter dök, koştur dediği için çoğu projektör kendini işçi sanıp çalışarak helak ediyor. Eğer siz bir projektörseniz, başarınız ne kadar çok çalıştığınızla değil, ne kadar doğru yönlendirdiğinizle ilgilidir. Sadece dikkat etmeniz gereken çok önemli bir nokta var. Sizin yönlendirmeye geçmeden beklemeniz ve davet edilmeniz gerekir. Davet edilmediğiniz hiçbir yere gitmemeniz, hiçbir konu hakkında konuşmamanız gerekir. Aksi halde günün sonunda karşılaşacağınız duygu acı olacaktır. Ve son olarak çok nadir bulunan bir tip. 5. Reflektörler. Yani yansıtıcılar. Onlar setin hava durumu ya da film eleştirmeni gibidir. Sette gerginlik varsa onlar hasta olur. Neşe varsa onlar parlar. Ortamın, toplumun aynaları gibidir. Kendi enerjilerinden çok bulunduğu ortamın enerjisini yansıtırlar. Toplumun sadece, insanlığın sadece %1'i reflektör olduğu için bunlar çok ama çok özel gruptadır. Mutlaka kendilerine ait özel bir alanları olmalı, yalnız kalmalı ve ne kadar hassas olduğunun bilincinde olmalılar. Şimdi bu tabloya bakınca bir yönetmenin bir işçi gibi çok çalışıp neden yoruluyorum demesi sizce de haksızlık değil mi? Ya da bir yapımcının başkasının emri altında çalışıp neden bu kadar öfkeliyim demesi. Özünde ne var biliyor musunuz? Kendi rolüne teslim olmak var. Bir başkasına özenmeyi bıraktığınız an kendi enerjiniz parlamaya başlar. Ben buyum, benim çalışma şeklim bu diyebilmek özgürlüğün ta kendisi. Bu anlattıklarım size tanıdık geldi mi? Bunu özellikle bir metaforla anlatmaya çalıştım. Kendinizi hangi role daha yakın hissettiniz? Belki de yıllardır oynamaya çalıştığınız rol aslında size ait bile değildir. Eğer enerji tipinizi bilmiyorsanız aşağıya ücretsiz bakabileceğiniz linkleri bırakıyorum. Haritanızı çıkarın ve oradaki tipinize bakın. Bakın bakalım siz bu setin neresindesiniz? Sizin rolünüz ne? Bunu iyice netleştirin çünkü bir sonraki bölümde bu rollerin nasıl kararlar aldığını, yani nasıl doğru karar verdiğini konuşacağız. Yani içimizdeki pusulayı. O zamana kadar kendi sahnenizde, kendi rolünüzde kalın. Görüşmek üzere.